Allah'a itaat üzere bir hayat yaşaması gereken insanlar, nesiller maalesef sıkça Allah-u Teala'nın bildirdiği sırat-ı mustakimden, nebilerin izinden saparak namazı zayi etmişlerdir. Özellikle Rabbimizin burada namazı zikretmesi namazın yüksek sembolik değerinden dolayıdır. Namaz aslında bütün bir İslami hayatı, Allah'a itaat üzere yaşamayı, hayatı ubudiyet yani Allah'a kulluk bilmeyi sembolize eder. İnsanın tüm anlarında ve hayatının tüm alanlarında Allah'a itaat üzere, Allah'a rükû ve secde üzere yaşamasını ifade eder. Bunu sembolize eder namaz. Dolayısıyla namazı zayi etmek, İslami hayatı zayi etmektir. Dünya hayatını zayi etmektir ve dolayısıyla ahireti zayi etmektir. İşte Rabbimiz bu ayet-i kerimelerde bu hususiyeti zikrediyor. Ve devamında işte namazı zayi eden insanların